Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bütün evdeki oyuncaklarımı toplayıp bu masaya dizdim. Ve bu bütün oyuncaklarımı, tabii bunlar Burger King'den, McDonald's'tan gelen armağanlar da var. Sürpriz yumurtalardan çıkan oyuncaklar da var. Harika şeyler var. İlk olarak Şaşkın Aile'den başlayalım arkadaşlar. Bunlar Şaşkın Aile. Bakın şimdi ne yapıyorlar. Bu dil çıkararak böyle kaldırıyor. Bakın dil çıkarıyor. Terbiyesiz bir şey yapıyor. Ama siz böyle bir şey yapmayın. Bunun böyle kafası dönüyor, saçı dönüyor. Bu böyle flüt çalıyor la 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 diye. Ve buradan da bakın bakın bakın. Bir tabi bu adamın eli olduğu için. Bakın. Bir burada kim var? Küçük bir şaşkın ailenin bebeği. Harika bir şaşkın aile. Sonra bu da yine Burger King'den çıkan bir armağan. Burada şimdi bunu böyle yapıyorsunuz. Bu ne? Uzaktan bakın. Elbette çilekti. Bilenler yorumlara yazsın. Bu da yine Burger King'den. Bakın. Böyle kafasıyla adam dönen var. Böyle bir araba çıktı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Normal bir araba. Bunun böyle kafa takma yerleri de vardı. Onlar kayboldu maalesef. Çünkü bu oyuncakların çoğu benim 5 yaşındayken, 6 yaşındayken kaldığı oyuncaklar. Ve bu da sürpriz yumurtadan çıkan harika emoji oyuncağı. Sarı mutlu kafa. Bu da Burger King'den yine çıkan. Dediğim gibi çok eski olduğu için bakın her yerleri mahvolmuş. Ve Scooby-Doo. Bu yeni arkadaşlar. Geçen ay almıştık bunu. Bu da herhalde Burger King'den de. Bakın. Sanırım Scooby-Doo bu seferinde yine bir hayaletten korkmuş. Bu da arkadaşlar böyle bir köpek kafasını sallıyor. Bunu mesela arabanızda böyle silikonla yapıştırırsanız böyle kafasını giderken sallar. Çok güzel. Bakın bu da gitmiş boyaları falan. Bu da Mickey Mouse. Herkesin bildiği bir çizgi film kahramanı. Tabii ki bizde de var bu oyuncaktan.
Ve Hulk, yeşil dev, yeşil adam. Ben bunu çok seviyorum. Umarım izlemişsinizdir çünkü çok eğlenceli bir film. Böyle bu kişi yapıyor bakın. Bu kişi, bu kişi, bu kişi, bu kişi. Şimdi bunu koyalım ve burada yine Burger King'den bakın. Burger King'den gelen. Tabii biz buna böyle ruj sürdük falan. Ojeyle ruj yaptık. Elleri gitti bayağı bir. Saçını da kestik. Böyle arkadaşlar damga. Buna kağıdı koyuyorsunuz. Böyle damga yapıyor bakın. Burada siyah adam var. Bu da yine Burger King'den. Dediğim gibi çoğu Burger King'den veya McDonald's'tan. Bu arkadaşlar A101'den aldığımız ve tatlı kardeşim için bir oyuncak. Bunu küçükken kardeşim oynuyordu ve şimdi biz bunu videolarımızda kullanacağız. Böyle bir çizmeli kedi. Bunun da izlediyseniz filmini yorumlara yazın. Bu da korsan arkadaşlar. Bunun böyle sandığı da vardı. Kayboldu. Biz bunu yine oyuncaklarımızın arasında saklıyoruz. Bu da yeni yine Burger King'den armağan. Çok güzel. Böyle dönüyor. Hemen göstereyim. Ve Mickey Mouse'u da yerle bir etti. Şimdi bunun da böyle erkek olanı var arkadaşlar. Bu da böyle gidiyor. Tekerlekleri var. Göz yanıltma hareketi yapıyor. Ve burada çok eskiden çektiğimiz pez var. Tabii içindeki şekerler bitti. Hepsini yedik. Ve burada da bunun ne olduğunu bilmiyorum. Başka birisi vermişti. Ama şimdi yani ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl çalıştığını, <laughs> böyle değişik hareketlere giriyor. Bu Sünger Bob'un arkadaşı Sincap. Motorlu bir adam. Burnu gitmiş. Bu yine Sünger Bob'tan yengeç. Yengeç hamburgerleri yapan. Scooby-Doo, yine Scooby-Doo. Bunun da videosunu çok eskiden çekmiştim. Kırmızı yandı, sarı yandı ve geçebilirsiniz. Şimdi Scooby-Doo'nun arabasını gösteriyorum. Bu çek bırak arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Bu kendi kendine gidiyor. Bakın. Bu da yine Sünger Bob'un arkadaşı. Bizde bütün Sünger Bob'ların arkadaşı var. Şöyle koyalım.
Bu da Sünger Bob arkadaşlar. Bakın. Tabii ki Sünger Bob'un arkadaşları olur da Sünger Bob olmaz mı? Bir tane daha vardı Sünger Bob ama o kayboldu arkadaşlar. Tabii bunlar çok eskiden olduğu için. Bu da Gary. Küçük solucanı. Tabii kocaman burada. Ve burada arkadaşlar bebeğimiz var. Bu da çok eskiden kalma. Bakın ağzını ojeledik çünkü gitmişti boyası. Çok güzel bir bebek. Tabii buna elbise 100 kez yaptık fakat yırtıldı. Bir gün bununla da video çekeceğim. Bu sarı ördek. Böyle bir ördek arkadaşlar. Böyle bunu suya atınca şurada yavrusu da vardı. Yavrusuyu çekiyorduk. Böyle sonra bu böyle yüzüyordu suda. Çok güzel bir şey. Yani tavsiye ederim. Fakat bu Burger King'den çıkmadı arkadaşlar. Fakat bu Burger King'den çıktı arkadaşlar. Bakın burnu falan gitmiş hep. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar burada motorlu yine bir adam var. Çünkü burada da vardı. Nerede? İşte burada. Ve burada da ikizi var arkadaşlar. Bunu göstermiştim. Bunu da. Bakın arkadaşlar, siz bu arabayı hatırlıyor musunuz? Bunu kardeşim videosunda görebilirsiniz. Çok eskiden yine çektiğimiz videolardan bir tanesi. Balon patlatıyorduk. Sonra da içinden çıkan sürpriz yumurtaları açıyorduk. Kardeşime bu tatlış örümcekli araba çıktı. Bakalım. Burada bir kırmızı kamyon var. Hem de simli simli. Arkadaşlar bunun videosunu da izleyebilirsiniz. Şu anda hangi video olduğunu hatırlamıyorum ama izleyebilirsiniz. Siz bulup izleyin. Şimdi burada da bu çek bırak araba değil arkadaşlar. Normal tekerlekli simli masmavi bir araba. Çok gerçeğe benzemiyor mu arkadaşlar? Bizim eskiden böyle bir arabamız vardı. Ama onu sattık. Şimdi siyah bir arabamız var. Şimdi arkadaşlar Kaplumbağalar filminden yine bunun ismini unuttum. Hangi kaplumbağa olduğunu. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar burada bilmediğim kahramanların ismi vardı ya. İşte onların isimlerini yazarsanız çok sevinirim. Şimdi devam edelim. Burada bir televizyon var. Bozulmuş bir televizyon. Böyle yan çevirdiğimizde karıncalanıyor bakın. Hani televizyon karıncalanır ya, işte öyle oluyor bakın. Tabii kamerada pek belli olmuyor. Televizyon karıncalandı. Rengarenk bir şey oldu. Ben bunu da çok beğeniyorum. Şu yanındaki mekanizmadan yürüyordu ama artık mekanizması bozulduğu için yürümüyor. Ve burada arkadaşlar yine Şaşkın Aile'den Şaşkın çocuk. Hemen şuradaki şaşkın çocuk. Aynısı. Şimdi devam edelim. Burada Şirin Ana var. Şirinler Köyü'nden Şirin Ana arkadaşlar. Bunu da Şirinler Köyü'nden izleyebilirsiniz. Çok güzel. Bunu da Burger King'den tabii ki arkadaşlar, bakın. Bu da Şirin Baba. Bakın. Nerelere baksam diyor. Bu da Burger King'den. Ve son olarak tek kalan şeyimiz araba. Bu arabayı Polly Pocket'larımızda kullanıyoruz. Alışveriş arabası olarak kullanıyoruz. Bunu da kırtasiyeden aldım. Bu şekilde oyuncaklarım vardı arkadaşlar. Umarım hepsini beğenmişsinizdir. Eğer bilmediğim kahramanların ismi varsa yorumlara yazın dediğim gibi. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.